Değerli izleyenler, Hankendi'de büyük bir bayrak provokasyonu. Bu bayrak provokasyonu can sıkıcı. Neden mi? Evet, Hankendi'de Ermeniler bir cürete kalkıştılar. Rusların kışkırtmasıyla bölgede bir de Ermeni soykırımı yalanının tam andıkları bir günde bu bayrakları yakarak Ruslardan aldıkları güçle böyle bir provokasyona imza attılar. Kimdi bu Ermeniler? Evet, bu Ermeniler Hankendi'den kaçan, 2. Karabağ Savaşı'nda Hankendi'den topuklayıp evet iti kovan gibi kaçan bir topluluktu. Ne oldu? Bu kaçan topluluk Rusların tabii ki yardımıyla tekrardan Hankendi'ye geldiler. Evet ve Karabağ'a geldiler. Ne oldu? Niçin geldiler? Neden getirildiler? Artık şimdi iyice anlaşılıyor. Evet, otobüs otobüs getirildiler. Resmi rakamlara göre 70 bine yakın Ermeni taşındı. Bu kadar Ermeni geldi ve o bölgede tabii ki her şey Ruslardan sorulur oldu. Muradov gelir gelmez orada çocuklarını kaybeden Ermenilerin aileleriyle bulaşarak artık onlara çalışacaklarını, rahat olmaları gerektiğini, güvende olduklarını, bundan sonra intikam zamanı diye tabii ki kapalı kapılar arasında söyler söyledi. Şimdi diyoruz ki buradaki kareler zaten her şeyi anlatıyordu. Köy köy geziyor, tebessümlerle Ermeni halkını yeniden kışkırtmak ve kandırmak için yola koyulmuşlardı. Muradov özellikle Azerbaycan ordusunun yapılan saldırılara karşılık verdiği ertesi gün yaptığı açıklamada evet çok sert ifadeler kullanıyordu. Muradov Putin'den aldığı güçle, evet Putin'den aldığı güçle orada resmen Ermeni havariliğine soyulmuştu. Ermenilerle ilgili destek açıklamaları yapıyor, Azerbaycan'ı devamlı kuvvetlerini uyarma gereği duyuyordu. Yani yanlı olduğu da bu karelerde iyice açığa çıktı. Putin'in emriyle Ermenilerin avukatlığını yapmak ve onları savunmak için aslında geldiği anlaşılan Harutyunyan'la, evet Harutyunyan'la Muradov ne zaman böyle kaynaşmıştı? Babasına böyle sarılmamıştı Harutyunyan, annesine böyle sarılmamıştı Muradov. Yani biz o yüzden Muradov'a Muradyan dedik. Muradyan dedik ki bu karedeki sarılma anlamlı olur onun için diye. Evet, Rusya'nın bölgede kalıcı olacağının işaretleri Peskov tarafından verildi. Evet, bu güç orada kalacak, bunu tartışmasız tartışmaya açamayız demişti. Ve özellikle Rusların oradaki sulh gücü haddini aşarak sözde Karabağ'ın bayrakları altında provokasyonlara imza atmaya devam etmişti. En son yapılan provokasyonu hatırlayın. En son yapılan provokasyon Hocalı'da Rus askerlerinin Rusya'nın 9 Mayıs Bağımsızlık Günü kutlamalarının provalarını yaptığı Hocalı Havalimanı yakınından geliyordu. Resmen Moskova'daki bu töreni Hocalı'ya taşımışlardı. Aliyev pek gitmezdi Moskova'ya. Oradaki kutlamalara pek katılmazdı ama Ruslar o kutlamayı neredeyse Karabağ'a taşıdı. Şimdi bu gelenler Rus sulh gücü ise bu kutlama ne? Bu kutlama Rusya'nınsa Karabağ'da ne işleri var değil mi? Yani biz bu gelen kuvvetin istilacı ve işgalci sürüsü olduğunu söylediğimizde bize dudak bükenlerin, burun bükenlerin ne kadar haksız olduğu ortaya çıktı. Şimdi bir de bayrak yakıldı HANKENDİ'de. Bayrağımıza dil uzatanlara şunu söylüyoruz. Biz savaşta bile Ermenilerin evet haysiyet ve şerefini taşıdıkları bayrağın ele geçirmiştik. Onlar bırakıp kaçmışlardı. Ona rağmen askerimiz elinde tutuyor. Yani Ermenilerin yaptığına bakın, bizim yaptığımıza bakın. Türk ulusunun azizliği de burada öne çıkıyor. Ermenistan karışık zaten. Ermenistan'da kaos, Ermenistan düşünmeyen, Ermenistan Rus ne derse yapan, Ermenistan halkı Fransa ne derse yapan, her birinin kuyruğuna takılan bir halk. Hiçbir zaman öz politikaları olmadı. Ekonomik yönden dar. Türkiye, Azerbaycan, Nahçıvan arasında sıkışmış haldeler. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Yıllardır fakirlik ve geri çağda kalmışlar. Bu kadar yaşadıkları zorluklara karşın gelip hala Karabağ'da Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın sinir uçlarıyla oynamak aslında Ermenistan halkının olgunlaşmamış olduğunu gösteriyor. Bu bölge enerjilerle ilgili enerji ataklarının döndüğü bir yer. Stratejik bir konum Kafkasya. Türkiye'nin, Azerbaycan'ın, Nahçıvan'ın arasında ne kadar sıkıştığını görün Ermenistan'ın. Yani Ermenistan gelecek kuşaklara, gençlerine imkan sağlamak istiyorsa bu yolla Azerbaycan ve Türkiye'nin şartlarını kabul etmeli. Özellikle Türkiye ve Ukrayna'nın yakın ilişkileri, bölgede Rusya'nın Donbas'ta son dönem stratejik hamleleri, Donbas'taki birliklerini geri çekeceklerini ama füze ve bataryaların kalacağını söylemeleri özellikle Donbas için Ukrayna'ya bir tuzak. Yani Zelenski Donbas'a gidip ayrılıkçılarla görüştüğü zaman orada bir iç savaş varmış ve karşı taraf artık resmi bir taraf gibi anlandırmaya çalışılabilir. Bu da dünyaca tanınan bir ülke haline getirebilir ayrılıkçıların olduğu bölgeleri. Evet, Paşinyan'ı da bitirmek için demiştim, Rusya düğmeye bastı. Özellikle Zengezur bölgesinde. Evet, Zengezur bölgesine yürüyecek olan Azerbaycan ordusu tabii ki Türkiye desteğiyle yürüyecek. Orayı ele geçirdiğinde Paşinyan için zor günler bekliyor demektir. Avrupa'nın ipine takıldığı için orayı yalnız bıraktığını belli açıklamalarda resmen Putin satır aralarında anlatırken durumun tabii ki gerçekliği daha da ortaya çıkıyor. Yani Putin, Paşinyan ne kadar bağlılık bildirse de Zengezur'a yapılacak bir harekatta asla ve asla yine Ermenistan'a destek vermeyeceği açık gözüküyor. Tabii ki temkinli olmak gerekiyor. Çünkü Şuşa'ya bildiğiniz gibi İskenderler atan da Putin'in kendisi değil miydi? Demin de dediğim gibi Şuşa ve Hadrut'ta gözlerinin olduğunu Ruslar açıklamaya devam ediyor. Rusların güvenlik yetkilileri özellikle Türkiye'nin Ukrayna'ya SİHA satışlarından fena rahatsız olmuşlar. Demek ki SİHA ne kadar etkili ki çekinceleri bitmiyor. Tabii ki etkili. Çünkü korkuları ondan. Özellikle Türkiye'nin son denediği MAM-T, yeni yaptığı yüksek etkili mühimmat. Evet, yüksek etkili mühimmat atarken görülüyor. Yani bu özellikle Rusların S-300 ve Pantsir sistemlerini gerçekten felce uğratacak bir sistem. Şimdi konumuzun şeyine dönelim. Başlığının anlamında ve bugünün önemine binaen bugün önemli bir provokasyon daha yapılabilir. Amerika Birleşik Devletleri dünyada yaptığı tabii ki insan hakları ihlallerine bakmadan Türkiye'yi soykırımla itham etmeye kalkarsa bölgede ne olur? Evet, Biden dün Erdoğan'ı aradı. Türkiye'nin tepkisine karşı önlem amacıyla bunu yaptığına inanmaktayız. Özellikle soykırımı tanıyacağını Türkiye'ye önceden söyleyerek tepkileri hafifletmeye çalışıyor olabilir. Çünkü Amerika'nın Türkiye'ye bölgede ihtiyacı var. Şimdi Ermeni lobisinin ve söz verdiği durumları gerçekleştirmek isteyebilir. Ama bir yandan da Türkiye'yi bu yönde baskılamak isteyebilir. Ama bölgede Boğazlardan tutun, Ukrayna krizinde, Suriye'de ve birçok bölgede Türkiye'siz adım atılamaz. Bunu Amerika biliyor. Ama Türkiye ile ilişkileri germe adına böyle popülist bir adım atılırsa tabii ki Türkiye bunun karşılığını verecektir, vermelidir. Türkiye her alanda böyle bir kara lekeyi, böyle bir iftirayı taşımayacağını en net bir dille Enver Paşa aklıyla bildirmelidir. Evet, Enver Paşa ve Enver Paşa'nın milletimiz için yaptıkları gerçekten unutulmaz. Bir kez daha ifade ediyorum ki, şunu ifade ediyorum ki, özellikle Rusya'nın bölgedeki hamleleri işgalci ve istila tavrıdır. Bu istila tavrına karşı çok önemli bir direnç noktası oluşturmalıyız. Bunun sonucunda da tabii ki yeni gelen süreçte çok önemli kazanımlara imza atacağız. Ama biz birliği kurmalıyız, Türk birliğini oluşturmalıyız. Böyle olduğu takdirde çok daha güçlü hamleler yapacağız. Evet değerli izleyenler, yayınımı izlediniz, şeref verdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen, evet, lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp yorumlarda bulunmayı unutmayın. İnşallah bir dahaki programda yepyeni konularla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.